Aa, sen daha hala gitmedin mi kızım?
Aa, temelli gidecek değilim ya Latife Hanımcığım.
O kadar parayı sana boş yere mi verdim ben?
Olur mu hiç öyle şey? Tahir'in üstüne hesap açtım. Torununuzun istikbali için parayı oraya yatırdım.
Aferin kızım. Aferin sana kızım. İyi yapmışsın. Ama sen yine de git. Rıfat her an gelebilir.
Olur mu canım? Ben Rıfat'ı bekliyorum zaten.
Kızım senin aklın yerinde değil mi? Neler çektiğini unuttun mu?
Ya unutur muyum hiç? Ben unutmadım ama Rıfat unutmuş herhalde.
Nasıl unutmuş yani?
Vallahi bambaşka biri olmuş. Öyle nazik, öyle centilmen ki. O canavar Rıfat gitmiş, yerine kedi gibi bir adam gelmiş. Aylin'le Çağla'yı da mı dövmüyor?
Yok kızım, o günler geri kaldı. Neredeyse hanımlar onu dövecek.
Allah Allah. Ben yanlış zamanda tanıştım herhalde Rıfat'la.
Kızım sen ona bakma. Sana gelince eskisi gibi davranır diye korkuyorum. Sen git git. Evin huzurunu bozma. Hadi yavrum.
Aşk olsun Latife Hanımcığım. İki gelinle evde huzur kaçmamış da ben olunca mı huzur kaçacak? İlahi.
Ah, ne o araba sesi, kim geldi kızım?
Ömer Bey'in arabası. Ömer Bey geldi galiba.
Aa, hadi sen gel benimle.
Ben neden geleyim canım?
Sana gel dedim. Aa.
Anlamadım.
Ömer, oğlum iyi ki geldin. Şu ablan beni dinlemiyor. Sen bir şey söyle. Gitsin buradan. Rıfat'la aralarında biliyorsun tatsızlık çıkacak.
Kim bu ya?
Bendeki de laf yani, Rıfat'ı saymayan kardeşini mi sayar?
Ne kardeşi ya? Ne kardeşi?
Aa abla. Niye geldiğini bana haber vermedin ki? Gel bir sarılayım sana ben ha.
Çekil be.
Ulan bu Bahtiyar ne yaptı acaba?
Çok uykum ya.
Ne istiyorsun sen be? Ha? Nereden çıktın sen? Ha, bu kardeşlik hikayesi falan nedir? Neyin peşindesin? Kimsin sen?
Ya sen karıştırmasana. Herkes beni senin kardeşin sanıyor. Çaktırma.
Neyi çaktırmayacakmışım? Ne istiyorsun benden oğlum? Ha?
Ya sen nereden çıktığını boş ver. Sen işin sonunda alacağın paraya bak. Gerisini düşünme.
Çok mu?
Çoktan daha çok.
Ay kaç sıfır?
Sayfanın sonuna sığdırabildiğin kadar.
Canımsın, kardeşimsin be, adamsın be. Yürü. Canım kardeşim benim, canım canım. Bu nasıl tatlı bir bebekti. Ay ay ne yakışıklıydı. Çok tatlıydı küçükken ama çok yaramazdı.
Kızım sen bırak şimdi bunları. Gidiyor musun?
Aa niye gideyim bu kadar bereketli yerden? Bir de kardeşim gelmiş, o kadar özlemişim onu. Hiç gitmem.
Aman be kızım aman, ne halin varsa gör. Rıfat gelince görürsün gününü. Bak ben karışmam ha. Kızım neredeydin sen? Ben de seni arayıp duruyorum.
Ay, Latife Hanım ben bebeğe bir şeyler bakmak için çıkmıştım.
Haber verseydin ya birlikte giderdik. Neyse gel, sana soracaklarım var.
Aferin, böyle devam et.
Paraları ne zaman alacağım sen onu söyle.
Akşam.
Eğer akşama yatırmazsan bu kardeşlik işinde unut, tamam mı?
Tamam, merak etme.
Anlaştık.